Yenilenebilir enerji kaynaklarının gelecekteki kalkınma ve iklim hedefleri için taşıdığı kritik rol, IRENA'nın on beşinci Meclis oturumunda bir kez daha gündeme geldi. IRENA Genel Müdürü Francesco La Camera, yenilenebilir enerjinin jeopolitik değişimler ve teknolojik atılımlar karşısında iklim ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri için en önemli öncelik olduğunu vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Yeşil Bina Konseyi tarafından yayınlanan Bina Dönüşümü, Piyasada Değişim Finansmanı başlıklı rapor, mevcut binaların sürdürülebilirlik standartlarına uygun hale getirilmesi için finansal desteklerin artırılması gerektiğine dikkat çekiyor. WindEurope açıklamasına göre Avrupa'da tüketilen elektriğin yüzde yirmisi rüzgar enerjisinden sağlanırken yeni rüzgar santrali kurulumları iki bin otuz hedeflerini karşılamaktan uzak. Avrupa Birliği geçen yıl yalnızca on üç gigawatt rüzgar enerjisi kapasitesi inşa etti. Ancak iki bin otuz enerji ve iklim hedeflerine ulaşabilmek için yılda otuz gigawattlık yeni kapasite eklenmesi gerekiyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, sanayide çevreci üretimi desteklemek amacıyla yeni düzenlemeleri içeren Endüstriyel Emisyonların Yönetimi Yönetmeliğini resmi gazetede yayımladı. Bu yönetmelik, sanayi tesislerinin çevresel performansını artırmayı hedefleyen bir dizi yeniliği hayata geçiriyor. Türkiye'de elektrikli araç şarj altyapısı hızla büyürken ülke genelinde şarj noktası sayısı yirmi yedi bine, elektrikli araç sayısı ise yüz altmış sekiz bine ulaştı. Dünya Meteoroloji Örgütü iki bin yirmi dört yılının insanlık tarihindeki en sıcak yıl olarak kaydedileceğini doğruladı. Küresel sıcaklıkların sanayi öncesi döneme kıyasla bir nokta elli beş derece artarak kritik eşikleri zorladığını belirten rapor, fosil yakıt tüketiminin iklim krizindeki rolünü bir kez daha gözler önüne serdi. Dünya Ekonomik Forumu'nun yüz yirmi bir ülkeden on bir binden fazla katılımcıyla gerçekleştirdiği anket, enerji arzındaki kesintilerin ülkeler için en büyük tehditler arasında yer aldığını ortaya koydu. Ankete katılan her dört ülkeden biri, enerji arzı sıkıntısını önümüzdeki iki yıl içinde karşı karşıya kalabilecekleri ilk beş risk arasında değerlendirdi. Dünya, fosil yakıtlara bağımlı enerji sistemlerinden yenilenebilir enerjiye geçişin gerekliliğiyle yüzleşirken, Clean Action İttifakı bu geçişin doğaya olan etkisini en aza indirgemek için çabalarını sürdürüyor. Clean Action iki bin yirmi dört Öne Çıkanlar raporu ise yenilenebilir enerji altyapısını genişletirken doğayı korumaya yönelik pratik örnekleri bir araya getiriyor.